Selam Canikolar, bugün birlikte ne oynuyoruz Bero?
Bugün birlikte Goal Kick Simulator oynuyoruz.
Wow, Goal Kick Simulator güncelleme geldi. Ama ben bu oyunda güncelleme geldikten sonra biraz bekledim. Neden diye soracak olursanız sorma.
Neden?
<laughs> Güncelleme geliyor. Bir saat sonra tekrar bir güncelleme geliyor. Bir saat sonra tekrar bir güncelleme geliyor. Geçen videomda videonun başlangıcında başka bir güncelleme, sonunda başka bir güncelleme vardı. Hatırlıyorsun değil mi Bero?
Evet.
Evet. Şimdi gidelim, yeni bir bölge gelmiş. Onları bir açmaya çalışalım bakalım. Biraz para kastık. 70T kadar.
What?
What? Evet, 70T kadar para kastık. Şimdi gidelim, bu 70T ile neler alabiliriz, neler yapabiliriz. Allah, yanlış yere geldik. Geri dön, geri dön.
Ay.
Rebirth alanında farklı bir şey gelmiş. Şansı daha arttırabiliyoruz. Bir tane arttıralım mı?
Arttır.
Bakalım iyi şeyler çıkabilir belki.
Bir tane daha kaldı.
4 oldu, bir tane kaldı. Ona ne kadar istiyor? Ona da 12 istiyor. 2 var. 3 rebirth falan atarsam yine maksimum yaparım. Bunların hepsi gördüğünüz gibi maksimum. Bu oyunu bayağı kasılmıştık ya.
Hayır.
Event gelmiş. Event'e birazdan bakacağım. Event'ten önce şu bölgeleri açıp. Evet, Mars'a geldik. Şimdi gidelim şu yeni gelen haritalara ne kadarmış?
Wow.
100 B diyor ya. Oha, 100 B nedir?
What?
Geri zıplayıp buradan mı almam lazım? Hah.
Ay, oyuna iki tane gelmiş.
Jüpiter'e gidiyoruz ki. Hadi bakayım.
Niko paranı çeksilmedi.
Para bitmez ya. Bizde para bitmez. Canikolarda para bitmez.
Para bitmez ya. Allah aşkına.
Oy, bunlar ne? Elmas mı?
Kristal.
Kristaller gelmiş. Bakalım daha neler gelmiş. Burada bir soru işareti var. Şu anda niye öyle 5 alıyor?
Dead. Dead.
Buradan gol atabilir miyim acaba?
Yes! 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 No! No! No!
Hadi bakalım. Burayı satın. Burası kaç para? Allah, top attım.
Yanlışlıkla top atan Niko.
300B istiyor Berat. Bunlar kafayı yemiş galiba. Ama ben atacağım, merak etme. Paramı kullanacağım burada. Buradan golü atacağım, merak etmeyin siz şimdi.
Niko, bir şey sorabilir miyim?
Şu 350B, 350B'ye de aldık bunu. Ne oldu şimdi buraya alıp? Aa, 6 oldu. 6 kat daha fazla para kazanıyoruz.
Wow!
Wow değil mi? Tam bir wow yani.
Yeni yumurtalar gelmiş mi?
Berat bir tanesine 50B'ye şey atıyor. Baksana, güç vermeye 50B.
Oha.
Oha, hakikaten oha. Şimdi yeni yumurtalar gelmiş mi o bölgenin? Yumurtaların
Burada yumurtalar burada.
Tamam, yumurtaların şekli değişmiş. Bak burada bu şekilde değildi eskiden. Daha farklıydı. Bura ne?
Oy.
Do you really want to move to funds?
Fan.
Buna da bakacağız bir saniye.
Ha, güncelleme.
Aa, 10.000'e buradan bir şeyler geliyor. Aa,
Oha, yeni şeyler de gelmiş.
yeni yumurtalar nerede acaba? Benim açtım. Aha, 80B'lik yumurtalar var burada. Bir şansları kullanalım bakalım.
Onu açamıyorum.
Şuradan birazcık yumurta açalım. 80B nedir ya? Allah'ını seversen 80.
Allah'ını seversen ya.
Şanslarım nerede benim? 20 bundan var. 11 bundan var. Şuradan da şu şansı kullanalım.
Niko uçmuş.
Baya baya bir şans kullandık. Evet. Bir bakalım ne kadar verecek bize.
Niko uçuyorsun bu aralar.
Hadi bakayım, yumurta geliyor. İyi bir şey çıkacak. Aa, yumurtanın şekli değişmiş.
Bas.
Bu ne?
Oha, epik geldi. Direkt epik geldi. Bayağı iyi Berat.
Niko ayarlar gelmiş. Belki trade vardır.
Ha, hemen <laughs> trade olsa da sana trade'de top yok.
<laughs>
Şu anda 12 şansım var. Ayarlarda trade yok Berat da.
Ayarları kapatınca çok hızlı gidiyorsun.
Biz bunun sesini niye kapattık? Sesini açsak daha iyi değil mi Berat? Bir ses açalım ya.
Aç.
Böyle pat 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 diye ses duymam lazım.
One put.
Şimdi yeni gelen top 4.4K.
<laughs> Niko.
Bir tane attığım toptan ne kadar alacağım çok merak ediyorum.
Niko en iyisini aç.
En iyisi bu zaten. Allah Allah. Bu ne lan?
Epic.
Şu an zaten alabileceğimizin bence en iyisini aldık. Maviyi çıkarabilir miyiz acaba?
Wow! Soda çok iyi bence.
Şimdi buraya da güç yapacağım.
Evet.
Oradan atmaya çalışacağım. 1
Oo.
2 3 4 5 6.
4, 5, 6,
200'e kadar gider miyim acaba?
200'ü geçersin.
170. Şöyle çık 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 çık. 2.2 T. Allah.
Bu arada Ceniko'lar Niko 200'ü geçer.
165 180 10 10 gidelim bence ya.
Bence de.
185 190. Bu kaç T istiyor? 41 T. Bir deneyelim bakalım atabilecek miyiz Berat?
<laughs> Niko bence atar ya. Yaz.
Ama var ya deli para verir, ben sana söyleyeyim. Bak burası 4. Şurası 5. Tamam mı? Burası 5. 6'ya gideceğiz. 6'dan gol atana kadar yükselteceğim. Neden? Çünkü deli para.
Altı neresi?
6'da yukarısı. Şu mavi yer.
Ha.
6'ya kadar gideceğiz. Hadi bakalım, hadi bakalım. 5'teyiz şu anda. 5 5 5 5. Şu 6'ya adım attık mı? Atmadık. Şu an attık mı? Hala atmadık. Neden? Ha şimdi attık. Berat buradan bir gol atmamız yok mu?
Wow.
Bir bakalım şimdi.
Yok.
Hadi yok, bence gider.
No.
Gider bence, gol olur. Buradan da Sü.
Evet.
Şu anda en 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 iyi yerden gol attık.
Kapat onu.
En iyi yerden. Evet. Yes. Güzel. Şu fan neymiş? Şu fana bir bakalım. Aa bir dakika dur, fana geldik. Fanda ne varmış?
Yeni kart gelmiş.
Çalışma return diyor. Evet, burada sen ne yapıyorsun? Aa Bero, sen listeye mi bakıyorsun?
Evet.
Ha bu arada listeye bakacaksan eğer en iyi rebirthlerde 60. Ben 63. mü 66. mıydım neydi? Rebirth'te bıraktım kasmayı çünkü sıkıldım bu oyundan. Yine de bakalım, gene de listedeyiz galiba. Şu anda 80.ymişim Berat.
Aa!
Yaklaşık 10 gündür falan oynamıyorum bu oyunu.
10 günde oynasaydım vallahi birinci bile olabilirdi.
60'lara falan çıkmıştık. Bu da Caniko gücü. Buradan ne yapalım? Şimdi gidelim bir normal dünyaya dönelim. Şu event'i merak ediyorum. Event bir gelsin bakalım. Bu arada yeni şey geldi mi acaba?
Yeni rank gelmedi herhalde. Şu an en yüksek ranktayız çünkü.
Evet. Tanrı.
Daha da rank atamıyoruz.
Bu geldi, event geldi.
Aa, burada bir şey var. Enchant'ın şekli değişmiş.
Event, event.
Event değil, Enchant'ın şekli değişmiş.
He.
Evet. Şunu bir enchant basalım bakalım.
Enchant.
Şeyim
Prestige 5 geldi.
Prestige 3 geldi. Hadi bir tane Prestige 4 veya 5 gel. Aha 4 geldi.
Ha, çok mutlu.
<laughs> 4 geldi. Şu event'e niye giremiyorum ben, hala event gelmiyor.
O sırada Niko. Aa, çok mutlu oldum.
Evet Canikolar, şimdi gelelim event'e. Ama burası çok garip Berat ya.
Oh yes.
Buradan böyle. Şuradan şöyle zıpla. Buraya zıpla. Buraya zıpla. Evet. Şuradan şu çocuğu takip edip. Aa, şuradan şunun üstüne çıksam. Şunun üstüne çıkabilir miyim acaba? Çıkamıyorum. Neyse, zaman kaybetmeyelim. Hızlı bir şekilde ilerle ilerle ilerle. Allah, gene kaldık.
Shoot.
Burada. Oy.
Su.
Oy. Hadi bakayım, hadi bakayım Niko buradan buraya.
Niko, ben bir tane şut attım.
Ben de atacağım şimdi. Allah. Buradan gitmez ya. Oha, gol oldu. Vallahi buradan gitti. Buradan bir denedik. Oğlum buradan nereden çıkacağız?
Ey yukarı parkur yapacağım.
Berat, parkuru yapamıyorum ki ben. Evet, evet, evet. Şuradan şöyle. Tamam, oha. Buraya ne? Evet.
Su.
Allah. Allah. Çocuklara bayağı bir fark attım ha. Oğlum düzel. Düzgün dur.
En önde ben varım bu arada.
Berat ben ne oldu? Öldüm mü? Heh, tamam düzeldi.
Niko öldü.
Berat buradan nereye gideceğiz?
Ben şu an parkur yapıyorum. Neredesin bilmiyorum.
Berat buradan ileriye gidebiliyor muyuz?
Evet.
Nasıl gidiyoruz?
Orada yol var ya.
Hangi, şu yol mu? Ama atlayamıyorum.
Evet. Atlayabiliyorsun.
Ha, buradan ileri mi atlayacağız? Oha! O kadar yolu bunun için mi geldik biz? Şuradan şöyle, Allah. Berat ben buradan bir gol atayım, ne olur ne olmaz. Değil mi?
Evet.
Şuradan bir gol atayım.
Oha! Şeyin içinden geçti.
Evet, buradan bir gol attık. Buradan bir girdi. Devam edelim. Berat ben bunu hayatta yapamam.
Ben %100 birinci oldum.
Berat birinci olmak değil. Önemli olan en uzaktan gol atmak.
Yani en uzaktan ben gol attım.
Allah. Ben bir kere daha gol atacağım. Şansımı zorlayacağım. Aa, buradan yetişiyorum ben. Berat ben yetişebiliyormuşum. Allah! Ay! 12.500 Nifan dedi.
14 Nifan.
Oha, 100k şey aldım. Gem aldım. Şurayı bir açayım hemen.
Niko birinci olmuşum.
12.500 gem mi aldın?
Yeah.
Evet, gidelim bakalım şuradan. Bu sefer çok başarılı.
Tekte geçtim.
Çok başarılı olacağım bu sefer. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Evet, çok iyi.
Sünap. Niko Sünap.
Şöyle şöyle şöyle. Evet, devam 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 devam. Çok iyi. Allah.
Lewandowski.
Evet evet. Allah düşme ne olursun düşme. Buradan böyle çık. Buradan bir zıpla böyle karşıya geç. Karşıya. Allah'ım neyse neyse düştük, önemli değil. Moralimizi bozmak yok. Berat'ı yine geçeceğiz.
He he.
Berat'ı gene geçeceğiz. Şuradan şöyle hızımız yeter bizim hızımız. Kafayı... Ya oyunda çok var. Çok bug var. İnanılmaz bug var.
Yo.
Böyle yapışıyor oyunda bak. Bir yapışıyor 10 dakika orada kalıyor. Evet çok hızlı çok hızlı çok hızlı çok hızlı.
Hayır.
Evet evet evet. Hop burada güm. Buradan taşın üstüne. Buradan onun üstüne. Allah.
Ya.
Gidiyorum gidiyorum, gördün mü? Oyunda çok bug var. Evet şuradan şöyle Berat. Oy. Buradan böyle. Berat bayağı ilerledi bu sefer. Allah Berat. Buradan karşıya geçme şansın nedir? Oy bunun üstüne çıktım. Oy Berat.
Niko!
<laughs>
Biraz dikkat et.
Buradan bir gol atayım bence. Buradan bir gol atayım.
Ya Niko birinci olacak ya.
Yes. Berat daha bu rekorum hayatta geçemez benim. Allah.
En azından ikinci olacağım.
Ay nereye düştün acaba sen? Nereye düştün acaba sen? Tamam burası da önemli değil. Hemen geçeriz.
Ya Niko sen çok hızlısın.
Allah. Allah. Oy burnun üstünde mi var? Oha Berat. Şu anda merkezden atıyorum. Bunun daha ötesine çıkman imkansız. Güm. <laughs> Daha yükseği var mı? Oha daha Mars varmış.
Allah.
Karşıya geçemeyiz ama buradan nereye geçeceğiz o? Aa yukarıdan çıkabiliyoruz ama vakit yetmeyecek bence.
En zoru burası. Ben burayı halletsem seni geçerim.
Bence hiçbir şey. <laughs> Kimmiş birinci?
İkinciyim.
Kimmiş birinci? Tamam artık ben olayı çözdüm yani.
Niko. Ben hızımı yükseltiyorum.
İstediğin kadar hızını yükselt, beni geçemezsin. Evet Canikolar, yarış başladı. Önde görüyorsunuz Berat'ı. Berat nasıl gidiyor?
Ya.
Allah. Evet Canikolar, Berat geliyor musun?
Bak oluştu bak.
Tabi tabi bug oluşmuştur. Evet. Canikolar bu sefer en ileriden gol atmaya çalışacağız. Hadi bakalım.
Yeah.
Yes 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 yes. Hadi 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 hadi, çok zaman kaybetmeden, çok zaman kaybetmeden. Şöyle şuradan.
Al.
Şuradan taşın üstüne, daştan kayan, Allah. Daştan kayanın üstüne zıplayacağım. Evet zıplayacağım şuradan.
Evet.
Evet Bero beni geçti galiba. Ama Niko, Allah. Şuradan zıplasam daha iyi sanki. Buradan.
Niko şu an o kadar konsantre oldum ki konuşamıyorum.
Allah. Hadi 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 hadi. Berat buradan yavaş zıplasam böyle yavaşça. Evet şuradan bir daha buraya. Allah yaptım bu sefer. Ay iyi gidiyorum, iyi gidiyorum, iyi gidiyorum. Berat sen neredesin?
Şu an en önde ben varım.
Birazdan alacağım senden birinciliği, merak etme sen. Şuradan buraya, buradan buraya. Allah ya hızlı basmam lazım, hızlı basmam lazım. Hadi hızlı, hadi hızlı.
Hadi yapabiliyorsan gel yap Nikocuğum.
Üf, çıldıracağım şu anda. Şu anda çıldıracağım. Evet.
Evet, çok güzel. Allah. Ay yavaş. Yavaş.
Hayır.
Yavaş Niko. Ay Niko, burada nasıl düşersin?
Oh.
Allah. Biraz geriden atlamam lazım. Hızımız çok fazla olduğu için. Evet. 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 Oy. Allah kahretmesin.
Yeah.
Aa, gelmişim. Allah, buradan sonrası kolay Berat. Buradan sonrası kolay. Buradan sonrası seni her türlü geçerim ben.
Hayır. Nasıl oluyor?
Seni her türlü geçerim ben. Hop buradan karşıya, hadi hadi hadi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Buradan da böyle karşıya. Berat burada mısın? Allah. Ay, Berat senden hızlıyım, sana yetişeceğim. <laughs> Evet, şuradan bir gol atalım. Aşağıdan gol atmam lazım. Berat uyanıklık yapıyor şu anda.
Yeah.
Bir saniye diyor. Evet. Karşıdan Berat'tan daha ileriden atmam lazım. Şöyle şuradan. Evet, şuradan atar.
Yeah.
Kim attı?
<laughs> Ya nasıl?
<laughs> Ne? Birinci benim.
Nasıl? Nasıl oluyor?
<laughs> Böyle oluyor, böyle.
Nasıl oluyor?
Ne oluyor?
Hayır, ben en arkadan gol attım.
En arkadan gol atamamışsın demek ki. Atamamışsın demek ki. Böylece birinci olduk. Böylece güzel olduk. Bak görüyorsun. Sen bir ikinci bile değilsin.
Hayır.
Ne hayır yazıyor burada.
Saymadı, saymadı.
Ya bırak.
Attım, saymadı. Yeah.
Offside'a düşmüşsün demek ki. İkinci bile değilsin. Bak bak. Berat listeye bakar mısın? Evet Canikolar, bugün bayağı bir şey hallettik. Bayağı para harcadık.
Evet.
70 T'miz vardı. Aa dur, bir de rebirth atayım ya. Değil mi? Bir de rebirth atayım bakalım.
70 T'miz vardı, 7 T'miz kaldı.
Ne? 27 T lazımmış. Ben boşu boşuna harcadım o kadar T'yi. Rebirth atamıyorum şu anda.
Oh yes.
Eğer bu oyunu sevdiyseniz ve bu oyunun gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz?
Videoya like atıp abone oluyorsunuz.
Evet, kanala da abone oluyorsunuz.
Ve yorumlara abanıyorsunuz.
Uğurlu rakamınız ne onu yazın. Benimkisi 7, Berat'ınkisi 3, sizinkisi ne? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye. Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben Miras. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.